Dönemin il başkanı, şimdi parti meclis üyemiz Ali Abbas Ertürk, şüpheli Osman Bacaksız hakkında Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve Atatürk'ü aşağılayıcı, tehditkar ve hakaret boyutunda paylaş, paylaşımlar yaptığını, ayrıca bu paylaşımların halkı kin ve düşmanlığa sevk edecek boyutlara ulaştığı gerekçesiyle şikayette bulunmuştu. Zat hakkında Aksaray üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'ne dava açılmıştı. Yapılan yargılama sonunda sanık Osman Bacaksız'ın üzerine atılı Atatürk'ün hatırasını alenen hakaret suçunu işlediği sabit görülmekle eylemin uyan beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanunun birinci maddesi gereğince suçun işleniş şekli, meydana gelen zarar, failin kastı, güttüğü amaç ve saik dikkate alınarak takdiren bir yıl hapis cezasıyla cezalandırmasına karar verilmiştir. Atatürk'ün hatırasını alenen hakaret eden veya söven kimse, kanun maddesini okuyorum, bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Maddede alt sınır bir yıl, üst sınır üç yıldır. İkinci fıkra hükmün sanığın yargılama sürecince olumsuz ve olumsuz bir tutuma rastlanılmaması ve alacağı cezanın sanığın geleceği üzerinde olası etkileri sanık lehine takdiri indirim kabul edilerek sanığın cezasında bir bölü altı oranında indirim yapılmak suretiyle sanığa on ay hapis cezasıyla cezalandırılmasına. Fıkra üç, sanığın kişilik özellikleri ve duruşmadaki tutum ve davranışları itibariyle yeniden suç işlemeyeceği yönünde mahkememizce kanaate varılmış olması, suçtan kaynaklanan ve giderilmesi gereken maddi bir zararın söz konusu olmaması nedeniyle de hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilmiş. Milli Eğitim Müdürlüğü de sanığı ödüllendirerek çalıştığı okuldan alarak bir başka okula müdür olarak tayin etmiştir. Her şeyden önce bu suçu işleyen kişi bir öğretmendir. Dolayısıyla işlediği suçun niteliği ve mesleği de göz önüne alınarak ceza tayinine gidilmeli, hükmün açıklamasının geriye bırakılması kararı da buna göre değerlendirilmeliydi. Söz konusu zat mahkemenin verdiği hükmün açıklamasının geri bırakılması kararından ve Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ödül sayılabilecek atılam, atama kararından cesaret almış olacak ki Atatürk'e karşı olan kinini kusmaya, Atatürk'e hakaret etmeye devam etmektedir. Bu zat da bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nden rahatsız olan, keşke Yunan galip gelseydi diyen Kadir Mısıroğlu ile aynı kafada olacak ki bir paylaşımında Kamal hakkında düşüncem aynen Kadir Mısıroğlu gibi şeklindedir. Bu kişi Cumhurbaşkanı'na bırakın hakaret etmeyi, sosyal medya hesaplarından sadece eleştirmiş olsaydı bile acaba şu anda müdür olarak çalışabilecek miydi? Bunu hepimiz biliyoruz ki bu kişi en iyi ihtimalle meslekten atılmasa bile memleketin en ücra köşesinde mesleğini icra etmeye devam edecek. <clears throat> Cumhuriyetin kurucusuna hakaret edenler, toplumun değer yargılarını yok sayanlar, aşağılayanlar ödüllendirilmeye devam etmektedir. Hiç kimse unutmasın. O kişilerin oturdukları koltuklar, işgal ettikleri makam ve mevkiler Atatürk'ün sayesindedir. Bayrağımız göklerde dalgalanıyorsa Atatürk ve silah arkadaşları sayesindedir. Ezan bu memlekette hala okunuyorsa Atatürk ve silah arkadaşları sayesindedir. Biz hala Afganistan, Irak, Suriye olmamışsak, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti hala devam ediyorsa bu Atatürk ve silah arkadaşları sayesindedir. Darısı diğer putların başına inşallah.
Hala uyanmayacak mısınız? Daha ne demesi lazım? Bir ben ilah dememişim. Gerçek Müslüman Atatürk'ü sevemez. Seviyorsa ya ahmaktır ya sahtekar. Suriye'de Beşşar ve Hafız Esad heykelleri halk tarafından yıkılıyor. Bizim iş biraz daha zor gibi ama Allah'tan ümit kesilmez. Hiç belli olmaz. Bir rüzgar eser, yeni yerinde yeller eser.
Az önce de il başkanımız ve hukukçu arkadaşlarımız bu şahıs hakkında suç duyurusunda bulundu. Değerli arkadaşlar, söz konusu Mustafa Kemal Atatürk olunca öfkemiz kabarmakta. Söz konusu Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret olunca duygularımız kabarmakta. Bunun herkes tarafından bilinmesini isteriz. Sayın İl Başkanımın söylediği gibi il başkanı olduğum dönemde gene kurucumuza böyle mesnetsiz suçlamalarda bulunan bu şahıs hakkında suç duyurusunda bulunmuştuk ve bir hapis cezasına çarptırılmıştı. Ona rağmen yargıdan ceza almış bir okul müdürünün ödüllendirilcesine başka daha merkezi bir okulda müdür olarak atanması da bu ülkeyi yöneten zihniyetin bakış açısını ortaya koymaktadır. Şimdi daha önce açıklama yapmış, ceza almış. Birkaç gün önce Esad'ın devrilmesinden sonra oradan yola çıkarak Esad gibi Mustafa Kemal Atatürk'ü de diktatör olarak görüp kıyaslayıp paylaşımlar yapan pervasız, arsız, utanmaz bu okul müdürünün hala görevinin başında olmasını biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak anlamlandıramıyoruz. Konuyu ilin yetkililerine ilettik, soruşturma açıldığını söylediler. Bakın iki gün önce Tokat'ın Niksar ilçesinin Halk Eğitim Merkezi Müdürü Suriyeliler gidiyor sıra Selanikler'de dediği için anında açığa alınmıştır. Ama her ne hikmetse bu okul müdürü hala görevinin başındadır. Aklımıza iki soru geliyor. Ya bu müdürü bu görevde tutanlar müdürle aynı düşünceleri paylaşıyorlar, aynı zihniyete sahipler ya da bu müdürü koruyan, kollayan arkasında güçlü bir siyasi irade olduğunu düşünüyoruz. Her iki, hangi ikisi ise de bu kabul edilemez. Biz biliyoruz ki Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bu sosyal medya paylaşımları konusunda çok hassas olduğunu biliyoruz. Ali Abbas Ertürk'ü sosyal medyadan takip ettiği için telefon açılıp uyarılan öğretmenler olduğunu biliyoruz. Bakın, bir siyasi takip ettiği için telefon açılıp bunu niye takip ediyorsun diyen zihniyet Mustafa Kemal Atatürk'e ağız dolusu hakaret eden okul müdürü hakkında hiçbir harekete geçmemiştir. Değerli arkadaşlarım, şunu herkes bilsin ki Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin kurucusudur. Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin çimentos, çimentosudur. Mustafa Kemal Atatürk seksen altı milyonun sevgilisidir değerli arkadaşlarım. Mustafa Kemal Atatürk aynı zamanda baş öğretmen sıfatı taşıyan bir liderdir. Mustafa Kemal Atatürk'ü hakaret eden bir zihniyet, bir şahıs bu devletin hiçbir kurumunda barınamaz. Hele hele Milli Eğitim Müdürlüğü'nde baş öğretmeni Mustafa Kemal Atatürk olan bir kurumda Atatürk'e diktatör diyen, Atatürk'e put diyen, Atatürk'e Kamal diye hakaret eden bir müptezel bir dakika bile görevinde bulunmamalıdır değerli arkadaşlarım ve derhal açığa alınmalıdır. Bir çağrıda başında Cumhuriyet ibaresi taşıyan sayın savcılarımıza bulunmak istiyorum bir çağrıda. Sayın savcılarımız, söz konusu Recep Tayyip Erdoğan olduğu zaman her biri birer hassas kişilik haline dönüşüyorlar. İsrail'le niye ticaret yaptın diye soran dokuz tane öğrencimizi günü dolmadan tutuklayan arkadaşlarımız her ne hikmetse dört gündür bu paylaşımlar sosyal medyadayken herhangi bir suç duyurusunda kamu davası açacak bir girişimde bulunmamışlardır. Bu konuda da üzüntümüzü ve eseflerimizin belirtmek istiyorum. Bu savcılarımız ya Mustafa Kemal Atatürk'ü Erdoğan'dan daha önemsiz görmektedirler ya da onlara da yukarıdan gelen bir baskı vardır. Ama herhangi bir gerekçe olursa olsun biz bu anlayışı kabul etmiyoruz. Soruyoruz, bu müdürü Atatürk'e hakaretten ceza almasına rağmen daha merkezi bir okula neden terfi ettirdiniz? Soruyoruz, ceza almış olmasına rağmen dört gün sonra aynı densizliği yapmış olmasına rağmen neden hala okul müdürü olarak devam etmektedir? Açığa alınmamıştır. Değerli arkadaşlarım, çocuklarımızı bu kafaya emanet edemeyiz. Eğitim sistemimizi bu Taliban zihniyetine teslim edemeyiz. Bu konuda halkımız gibi bizler de çok hassasız. Bu açmış olduğumuz suç duyurusunun ve bundan sonra gelebilecek idari soruşturmaların, idari yaptırımların ne olacağını gözümüz üzerinde olarak can kulağıyla takip edeceğiz. Bu konunun peşini bırakmayacağız. Bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret etme kolaylığını yaratanlardan da ilk fırsatta bunun hesabını soracağız. Bir kez daha söylüyorum. Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin en önemli değeridir. Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin gerçek başkomutanıdır. Mustafa Kemal Atatürk'ü hiç kimse çakma başkomutanlarla kıyaslamasın, karşılaştırmasın.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.